Duydun mu Demir'in feryadını?
Duymadım. O başka bir şey diyor.
Ne diyormuş?
Benim çektiklerimin hesabını sor diyor.
Bundan da anlamadı yavaşta. Biz en iyisi ustasını çağıralım, o anlatsın. Adamını iyi yetiştirememişsin. Kara Bigalı. Büyüğüne nasıl hürmet edeceğini bilmiyor.
Büyük yok ki hürmet etsin. Kabahat ne bende ne onda. Küçüklüğünü bilmeyenler.
Karabigalı. Ne zamandır görmemiştin Kirve'yi. Özlemişsindir.
Ben bunları unutmak için harcadım ömrümü. Ne özlemesi.
Sen unutsan bile biz unutmadık Kara Bigalı.
Yeri geldi, kendimizi bir hatırlatalım sana dedik. Hatırlatalım ki senin adamın, senin de bizi de iyice bir anlasın.
Abi, bu şerefsizler benim gözümü çıkartıp sana izleteceklermiş. Gözünü seveyim, sakın gözünü bile kırpma. O keyfi yaşatma.
Biz keyif mevzularını geçeli çok seneler oldu gözüm. Bunu da en iyi ustan bilir. Bizimki ders. Sana bir şey söyledik, yerine getirmedin. Bedelini ödeyeceksin. Aldın mı dersini gözüm? Ben boş konuşmam. Tatar'la sana da boş konuşmadım. Şimdi git Tatar'a de ki, Kirve bizim yerimize karar vermiş. İkimiz de etek giyecekmişiz de.
Sen öldün.
Dik tut başını. Boyun eğme bu. Bunların mevzularını bir çözeyim. Seninle sonra çok konuşacağız. Kara Bigalı.
Affet beni abi. Sana söz. Hepsinin teker teker kafalarına sıkacağım.
Bir bardak su iç.
Bütün suyu gözlerinden akıtmışsın.
İki damla gözyaşını çok mu gördün bana?
Gözyaşı iyidir. İnsanın kalbini yumuşatır. Ama benim için dökülen gözyaşına yazık.
Benim olmam lazımdı orada. Gözyaşı döken sen olmalıydın.
Ben çok insanı ağlattım Ömer'im. Allah onun için gözyaşı dökmeyi bile bana çok görüyor.
Kabahati yine kendinden bulacaksın. Seni bu hale koyan Kirve'nin hiç mi suçu yok? Başına bunların gelmesinin sebebi ben.
Benim hiçbir suçum yok.
Senin yok Ömer'im. Sen sanıyorsun ki Kirve senden ötürü bana zulmetti. Kirve zalim olduğu için zulmetti. Ben de aramızdaki hesabı kapatmadığım için bu zulmü hak ettim.
Ne hesabı?
Çok zalimlik yaptım. Kötü işler yaptım. Çok insanın canını yaktım ama en büyük hatam Kirve'nin canını almadım. Nefsimi cezalandırmak için ayakkabıcı oldum. Ama Kirve'yi cezalandırmak için gereğini yapmadım.
Abi ben seni bilirim. Bunları yapmazsın sen. Zulmedemezsin ki birine.
Bu Kirve'yi bilmezsin sen Ömer'im. Adamın kanına nasıl gireceğini, nasıl kullanacağını iyi bilir. Bir gün gözünü açıp bakarsın ki Kirve'den daha zalim olmuşsun. Aynaya bakacak yüzün kalmamış. Kirve'nin gazıyla millete yaptığımın yanında Kirve'nin benim gözüme yaptığı bir şey değil.
Kirve'ye öyle bir hesap keseceğim ki bugüne kadar zulmettiği herkesin intikamını alacağım.
Kirve'nin bu saatten sonra bizim adaletimizden kaçma şansı yok. Madem yeniden karşıma çıktı, eski hesabı kapatmanın vakti geldi. Hadi git. Kirveyi bitirmeden kendi kendine bitireceksin. Hesabı kapatmak için bana lazımsın.
Geçmiş olsun. Durumu nasıl?
Benden iyi. Murat, usta kalabalık istemiyor. Herkes evine.
Eyvallah.
Olan biteni anlatmadın. Kirvenin elinden nasıl kurtuldunuz? Nasıl çıktın oradan?
Eteği giydik çıktık.
O kirveyi ele geçireyim değil etek. Çırılçıplak gezdirmezsen bana da Tatar demesinler.